Evet arkadaşlar. Bugün Tuğra'ya 2023'teki kışkırtma yaptık. 2024'ü kalmıştı. Şimdi bugün onu yapıyoruz. O zaman geç. Geç. Evet arkadaşlar, Tuğra şu an kafasını dinliyor, odasındayız. Şimdi kışkırtmaya o zaman geçelim.
Evet. Arkadaşlar boks eldivenini de vuracağız. Böyle pat diye vuracağız.
Hadi gelin. Şurada şu an ayaklar uzatmış maşallah.
Serkan lan bu?
Ne yapıyorsunuz? Oo, video mu çekiyorsunuz?
İyi. Ya, bir daha çekiyoruz da vlog işte kendi kendimize.
He, bu. Ne yapıyorsun oğlum?
Ne yapıyorsun?
Ne
Oo, zıp zıp top güzelmiş. Cepleyelim hemen.
Oğlum ne yapıyor?
Lan bir git lan işine.
Oğlum ne yapıyor? Salak mısın? Yine mi kışkırtma çekiyorsun?
Yo, vlog vlog ya.
Ha, vlog.
Ciddi vlog. 2024'ün vlog, 2023'ün oldu. Şimdi 2024'ün olacak işte.
Ha.
Evet arkadaşlar.
Oğlum sen mi çekiyor bak.
Al sana.
Oğlum ne çekiyorsun lan?
Yardım edin, kameramana saldırıyorlar. Yardım edin.
Tövbe yarabbim.
Ben geldim arkadaşlar.
Oğlum o eldiveni mi de almış?
Şiddet var. Kaçın.
Oğlum adam ol lan.
Tamam dur. Ödeşen tamam dur. Dur. Sakın değil. Yardım edin. Kameraman dövüyorlar. Popitli.
Lan oğlum ben kime vuruyorum? O bitti.
Yardım edin.
Şöyle zoomlayalım. Hop. Yapma.
Oğlum ne yapıyorsunuz durduk yere şimdi ya?
Aa, yastık yumuşak mı? Çok sert ya.
Kolumda şey.
Uyutmaz bunda.
Arabaya gidelim.
Aa bak.
Sakın diyeyim bu telefona bir şey yapma.
Değil mi? Ha?
Atma.
Ha?
Sakın diyeyim. Sakın diyeyim. Bak. Hayır yapma. Bak.
Çekme lan o zaman sen de.
Tamam hadi kapatıyorum.
Arkadaşlar lambam nasıl?
Kapat onu.
Tamam kapattım.
Allah Allah.
Buğra. Gel bir kardeşim.
Efendim.
Tuğra acilen gelmen gerek. Çok acil koş. Gelmiyorum. Tamam tamam gel. Gelmiyorum, gel sıkıyorsa. Gel babana. Hadi.
Ben keyif yapıyorum.
He tamam. Tadını vereceğiz yani. Anladın mı?
Evet, tadını vereceğiz.
Anam. <laughs> Kaç.
<laughs> Gel lan.
Arkadaşlar. Ah, kameramana saldırıyorlar.
Hani kapattıydın lan?
Ya ben şaka yaptım. Yani benim kamera bozukmuş o yüzden.
Bekle lan, durduruyorum kardeşim.
Durdurmasak. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Biraz önce büyük bir saldırıya uğradık o yüzden.
Oo, Tuğra Reis.
Lan niye açtın?
Nereden lan bu?
Açmadım ki öyle sen video çekiyorum, sakın değil onu yaklaştırma. Ona tikim var benim, yapma. Onu sallama işte, içim gıcırttırıyor.
Lan oğlum çekme çekme.
Tamam tamam dur. Oh. Gözüm.
He gözüne geldi aynen.
Arkadaşlar bakın yerinde duruyor.
Oo. Bu.
Oğlum.
Oo. Gırtlaklıyor, yardım edin. Oo. Vurma lan.
Allah Allah.
Geliyor. Geliyor geliyor.
Lan lan. Telefonumu. Oğlum benim telefonumu nasıl alıyorsunuz lan? Allah Allah. Bir verdik oyun oyna diye geliyor kışkırtma çekiyor onu. Ver lan.
Evet. 2023'ün vlogu oldu. Niye 2024'ün olmasın değil mi arkadaşlar?
Evet.
Oh. Çocuğun kafasına ne atıyorsun? Yardım edin. Çok dişine bas. Gidelim gidelim. Geliyor.
Oğlum bak oğlum bak durduk yere ne yapıyorsunuz lan?
Çocuğa şiddet uyguluyor arkadaşlar. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Vur bir şuraya. Bir vur.
Yok.
Elim parçalanıyor taş gibi. Oğlum siz durduk yere niye böyle bir şey yapıyorsunuz? Anlamadım hep. İçeride keyfi dinliyorum.
Ya.
Allah Allah.
Onu söyleyemiyoruz maalesef.
Ya Photoshop ya. Photoshop çekiyoruz.
Gidiyor Tuğra Reis. <laughs> Resulullah kaç. Kuruyor. %100. Bir yandan bir atlayacak buraya.
Ay,
Demedim be.
Oğlum bak.
Oo, çocuğa şiddet sakındayım.
Şimdi
Ah!
boş çalıştım lan.
Tamam kapatıyorum Tuğra, yapma dur kapatıyorum.
Kapat.
Tamam kapandı. Dursun bu da burada.
He.
Ay veremem. Hop bize biraz uzatalım da.
Anne bana gelip kışkırtma çekiyorlar ya.
Burayı kışkırtmamın nasıl gidiyor?
Anne bana kışkırtma çekiyorlar. Ne Şey yapıyorlar ya.
Arkadaşlar boks torbası geliyor.
Ben şey görüyorum.
Şu an şikayetçi oluyor. Lan sakın deyim. Aman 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 aman.
Lan oğlum bak.
Aman deyim. Ah.
Pedemek.
Ne pedevenk mi? Oy! Tam topuktan. Oo! Tuğra Reis sinirlendi. Tuğra Reis. Eyvah. Kafamızda parçalayabilir ve bu videoda bitebilir.
Bak elim şey, elim. Onun. Elim şey.
Evet. Evet arkadaşlar, Tuğra'ya bir geçmiş olsun. Herhalde bir isteriz.
Şimdi mi diyor ne?
Tamam ama dur.
Bak
Ben şerefim kapatmıyorum.
Gidiyor.
arkadaşlar şimdi Tuğra'yı kışkırtmaya gidiyoruz. Süper kahraman iş başına.
Evet.
Ya sabır, ya sabır.
Arkadaşlar.
Ver onu.
Hayır, hayır, hayır yapma. Arkadaşlar şu an kamerayı... Evet arkadaşlar, şu an Tuğra tuvalete girdi.
Lan ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Çekiyorduk. Evet arkadaşlar bir yandan gelebilir.
Aç kapıyı Aras Kargo.
Lan oğlum.
Geliyor. Geliyor.
Arkadaşlar geliyor.
Kamerayı tutuyordu. Ah.
Arkadaşlar bakın çikolatası var.
Ah. Ah. Bu ne lan?
Yalan vuruyor.
Anca gidersin. Yallah lobi. Kaç kaç. Oo. Bak bak.
Tuğra Reis abimiz.
Oo, beton beton. Hayır hayır yapma.
Lan oğlum sizin derdiniz de bak kapatıyorum açıyorsunuz ya.
Evet. <laughs> Ya şimdi bir tane Nasrettin Hoca varmış. Tamam mı?
Sonra senin kafan olsun.
Ne var?
<laughs> Yapma. Ah. Ah. Kafam. Başım. Oh.
Arkadaşlar.
Saçları iyi bozuldu he.
Başına şalgı.
Einstein'a benzedin lan Tuğra. Vallahi seni Einstein diye yuttururuz.
Ben de seni bir yuttururum.
Yardım edin. Hayır yapma sakın. Kapatsın sen küserim, yapma. Ah, betonla vurdu.
Aşağı. Oğlum bak.
Heh.
Durduk yere niye kışkırtma çekiyorsunuz?
Ya ama yani ne bileyim, video tam böyle eğlenceli olmuyor ki.
Taklidini çıkardım, anladın mı?
Tuğra Reis sinirleniyor. Derken geliyor. <laughs> Geliyor. Tuttu kamerayı.
Arkadaşlar beni dinleyin. Git Tuğra.
Hayır. Evet arkadaşlar, bir saat geçti. Burak gel. Evet arkadaşlar, Tuğra'dan özür diledik. Şu an balkonun kafasını dinliyor. Dedik ki böyle bize eğlenemiyoruz. Biraz daha rahatsız edelim. Ne yapıyorsun?
Selamun aleyküm.
Oğlum yine mi çekiyorsunuz? Hani özür dilemiştiniz?
Ya o işte bir şakaydı.
Photoshop, Photoshop.
Oo.
Sizi bu balkonun aşağısına atarım.
Evet arkadaşlar.
Atarım bak.
Kaçın zaman.
Arkadaşlar sinirli Tuğra abi.
Lan yeter lan. Bak 5'tir kapatıyorum, yine açıyorsun.
Açabilirim.
Kimsin lan sen?
Niye açıyorsun?
Kimsin lan sen?
Sen kimsin lan?
Ne güzel sana iyilik yapıyorum.
Pezevenk.
Ne güzel sana iyilik yapıyorum işte. Video kanalına video yüklüyorum. Vurmaya çalışıyorum. Oo! Oo!
Sen hayırdır la?
Dur sakın. Ah.
Hayırdır lan sana?
Oo, Tuğra Bey.
Yaklaşma atarım. Uçan tekme gelir.
Oo, bayağı iyi ilerliyor. Maç gibi izleniyor.
Oğlum bak.
Geliyor. Saltalım şunu birazcık. Çok güzel olur yoksa. <gasps> Geliyordu. Sıyırdı. Oo, Tuğra Reis sinirlendi. Ne? Kilitledi. Bekle.
Bak gelmeyin.
Bir dakika.
Gelmeyin ne dedi?
Oo Tuğra Reis.
Karışma.
Reis.
Karışmayalım mı? Sen bunu biliyor musun? Bu ne sence?
Biliyorum.
Ne? Ne?
Senin
Ya bir git ya.
Git.
Kapı kapandı, kaç.
Al lan sana.
Kapı açık olsun da ne olur ne olmaz derken bunun için ben 5 saattir uğraşıyorum. Hop. Çibilok.
Kaç. Arkadaşlar.
Çan. Çan buldum.
Abdullah ağzına.
Çalak. 13 tane atlaması yapıyor. Yapma. Yapma dur.
Çekil olsun.
Oh. Tuğra bıçağını aldı. Sakın deyim yapma onu. Oh. Oh.
Ya lan buraya olsun.
Oh. Kamerayı vuracak diye korkuyorum ya. Hop, zoomla geri çek.
Kendimi aşağı atacağım.
Görüşürüz. Gelirsen de 2 tane ekmek al da gel.
Bitirin artık şunu.
Bitirmiyorum.
Bitiriyorum tamam bak. Söz bu sefer bitiriyorum.
Kışkırtma mıydı?
Yok.
Kışkırtma değil de günlük vloglarının Tuğra'nın.
Oğlum kışkırtma işte. Niye yalan atıyorsun?
Oo!
Ha kapat şunu. Arkadaşlar bana kışkırtma çektiler yine.
Video durdu.
Durmadı oğlum, iyi misin sen? Öyle kışkırtma çekersen öyle olur. Evet arkadaşlar bakın bana bunlar şiddet uyguluyor. Geliyorlar bana.
Şiddetli az önce.
Bak sus. Bana ben niye şiddet uyguluyorum? Geliyorlar bana kışkırtma çekiyorlar. Sizin için çektiler.
Evet.
Neyse.
Biz 5 saattir sizin.
Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bak ne güzel sana iyilik yaptık. Hadi görüşürüz.
He, çok iyilik.
Arkadaşlar bakın ballı ballı eşek arımız var.
Vallahi kafana geçelim hadi.
O zaman Jeremino.
Evet arkadaşlar ben bunları öyle döveceğim ki düşünemeyeceksiniz. Ve kapatıyorum videoyu. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bye bye. Jeremino.
Süper köpek.